Beşiktaş'a bomba düştü. Fırından muhteşem acil haber yeni çıktı, yeni olası transfer önemli. Ama bu haberden önce abone olun ve beğenilerinizi bırakın, Beşiktaş'a gelecek haberleri kaçırmayın. Beşiktaş'ın yeni golcü bombası, PSG'den Fransız yıldız Hugo Ekitike'yi transfer ediyor. Beşiktaş, kış transfer döneminde PSG'nin genç yıldızı Hugo Ekitike'yi kadrosuna katmak için harekete geçti. Eski yıldız Pascal Nouma aracılığıyla gerçekleşecek bu transfer, taraftarları heyecanlandırıyor. Kış transfer dönemi yaklaşırken, Beşiktaş'ın hücum hattını güçlendirmek için gözü Fransa'da. Siyah beyazlılar, Fransız devi PSG'nin genç yıldızı Hugo Ekitike'yi kadrolarına katmak için harekete geçti. 21 yaşındaki golcünün piyasa değeri 15 milyon euro olmasına rağmen, bugüne kadar toplam 28,5 milyon euroya transfer edildiği biliniyor. Ekitike transferinde Beşiktaş'a destek olacak isim, eski yıldızlarından Pascal Nouma. Nouma'nın bu önemli transferde siyah beyazlı ekibe yardımcı olması bekleniyor. Beşiktaş yönetimi, bu genç yeteneği kadrolarına katmak için yoğun çaba harcıyor. Geçen hafta Fenerbahçe'ye yenilgi sonrası Kamerunlu golcü Vincent Aboubakar'ı kadro dışı bırakan Beşiktaş, hücum hattına kaliteli bir takviye yapmayı planlıyor. Bu amaçla Fransız golcü Ekitike'yi gündemine aldı. Beşiktaş, Hasan Arat yönetiminde iddialı bir takım kurmayı hedefliyor. Bu doğrultuda, hücum hattına yapılacak kaliteli takviyelerle sezona damga vurmayı amaçlıyor. 21 yaşındaki Ekitike, bu planın en önemli parçalarından biri olarak görülüyor. PSG'de bu sezon yalnızca 8 dakika süre alan Ekitike, daha fazla forma şansı bulmak için Beşiktaş'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Siyah beyazlıların, Fransız ekibinden bu genç yeteneği kiralık olarak kadrolarına katmaları bekleniyor. Transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala Beşiktaş, stratejik hamleler yaparak kadrosunu güçlendirmeyi hedefliyor. Ekitike transferinin takıma yeni bir soluk ve güç katacağı düşünülüyor.